Ben Civan, bugün Doors oynayacağız. Evet, ben Doors'a girdim. Özel sunucu açtım. Kimse gelmedi. Bu arada video çekmeden önce 7. kapıya kadar geldim bakın. Pis dedi galiba biri. Dememiş. Derken kısar mısın? Yani dolaplara pek bakmaya gerek olacağını sanmıyorum. Aniden örümcek çıkar. Tamam. Ama çakmak falan da çıkabilir. 9. Eğlenceli ve korkutucu bir video olacak. Mesela. Ama oyunu daha yeni ekledim. Yani doğrusu değil. Roblox'ta bir hesabım vardı. Bayağı iyiydi. Ama Robux'u yoktu. Ben de login diyerek sildim hesabı. Zaten sevmiyordum da. Ve yeni hesap açtım. Hesaba girebilirsin. Yani girebilir. Galiba ışık yandı. Görev aldım. Önümden çekil. Lan oğlum. Bu mu? Evet galiba yok, bu değil. Oğlum kayboldum ya. Oğlum. Görebiliyor musunuz? Bura mı? Evet bura. Oğlum önümü. Oğlum mavi ışık yansın ya. Benim yan ışınlıyor. Şurada bekleyeceğim mavi ışık yanana kadar. Hadi daha. Heh, tam yandı. Bura mı? Allah Allah, bekle. He bura bura. Bir şey var mı, yok. Tamam be arkadaşlar, ben görmedim. Mum aldık. Neyse beleşten mum aldık. Bu mumu harcamayacağım. Şöyle buradan da bir şey çıkarsa. Para çıktı. Şu an burayı yapalım hemen. Doğrusu bu arada ilk defa oynamıyorum. Bayağı oynamışlığım var. İnşallah bugün 8 yeneceğiz. Ya her gün yeniyorum da. Şunu da şuradan bir alalım. Oğlum. Şunu şuraya koy. <coughs> Tek bu. <coughs> Şunu şuraya. Son olarak da bunu buraya. Burada bir şey var mı? Yok. Ulan 2 dakikada 18'e geldik. Burada bari ışık var.
Önümü görüyorum. Hadi be. Ha tamam, ışık yanıyor. 3 dakika oldu veya 5. Burada mı? Tamam, şalter hemen oradan. Arkadaşlar böyle korku oyunları istiyorsanız like atıp abone olun. Ayıp etmeyin. Arkadaşlar yorumlara Roblox'ta hangi oyunları veya başka hangi oyunları oynayalım bana önerip gösterin. Yani söyleyin isimlerini. İstediğiniz oyunları oynayacağım. Yorumlara yazıp bir gün beklemeniz yeterli. 21 de o. Kaçtı? 21. O zaman düz gideceğiz. Çok merak ettim. Bunu alacağım. Hah. Bekle. Bu arada size şey biliyor musunuz? Hani herkes biliyordur bu Doors oynayan Ambush. Onun nasıl geleceğini bilmiyorum. Şöyle bu mum ne işe yarıyor Allah'ınıza? Lan ne oldu? Neyse Roblox'a gir. Ne oldu gördünüz mü? Oyundan çıktı bir an. Neyse. Kilit var. Oğlum hani mumun bir işe yaradığı yok. Ha tamam lamba açıldı. Kız, kız. Ha tamam. Oha fener. Oğlum harcamayalım. Anahtar da burada bir yerdedir. O zaman koltukta mı? Oğlum nerede? Ha kesin burada hari. Oha yok. Buradaymış. 25. Evet 27. 30'a geldiğimizde sek gelecek. Yani ismi biraz saçma. Yani biraz yanlış anlaşılabiliyor. Ama siz yanlış anlamayın. Oğlum. Oyun bug'a girdi, bekle.
Hı, buraymış. 29 değildir. Vay, 29 mu? Abi şey, bir tane bize bağıran canavar var ya. Tamam. Oo, sek gelmedi. 31'de gel. <laughs> 31 yanlış yanlış. Şimdi biz oğlum niye buraya girdiyse? Tam buraymış, sıkıntı yok. O, bekle. Ve oha, 33'te de gelmedi. Oha, nerede gelecek lan Sek? İnşallah bak şu an bir şey gelmiyor canavar. Rush gelemez zaten. Çünkü yine gelmiyor. Geliyor mu lan? Yok, gelmiyor. Hayır benim. Neyse, korkmadık. Korktuysanız oğlum, vitamin falan yok mu bir şey ya yaraban. Hayır ben böyle işin ya. Oğlum gelsene. Hah, geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yapacağım sizin için yani. Yapamazsam lütfen linç yemeyin. Evet geldi, bir de bunda kan falan da yok. Gel bakalım. Işıklardan anlayacağınız üzere. Burada biraz sessiz olmalıyım, eyvah. Bura. Hayır ama ya kaybettik aga. Of. Aa, ilk defa, neyse. Aga be, neyse. Güzeldi, oynadık. Yeniden canlanma bedava mı? Robux. Hayır böyle iş. Neyse arkadaşlar, güzel oldu. Yani like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu videoya en azından 10 like gelsin. Dediğim gibi istediğiniz oyunları yorumlara yazın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Bay bay.